İyi pazarlar. E, Verusa Türk günlük grafik. Geçen hafta ayın yirmisindeki sonraki kapanışta bir video yapmıştım. Yani orada <clears throat> yirmi üstelin üstündeydi ki burada Verusa Türk iki yüz güne sürünüyor. Yani iki yüz günü kıramıyor. Var bir alıcı kitlesi demek ki. iki yüz gün kırılmaya başlarken veya temas olduğu zaman hafif altında alıcılar geliyor. Cuma günü de öyle bir şey oldu. Tam iki yüz günü kırdı, uzaklaşıyordu. on dokuz doksan altıya doğru bir yolculuk varken, yani on dokuz doksan altı bir sonraki adım oldurdu tabii. Ee, yine bir alım e, geldi ve iki yüz gün ortalamasında günü kapattı. Şimdi negatif diyemezsiniz tabii böyle bir durumu, onu söyleyeyim. on dokuz doksanlar kırılmadan, altında kapanış gelmeden düşüş devam ediyor diyemem. Teknik anlamda söylüyorum diyemem. Zaten şuradan bir trend çeksem o da herhalde e, kırılmıştır diye tahmin ediyorum. Şöyle bir bakalım. Hani bir trend alalım, kırılmış mı? Yani e, onu da kırmış. elli gün zaten kırılıyorsa genellikle düşüş trendleri hafiften kırılmıştır. Burada da artık ortalamalar, tüm ortalamalar iç içe. Aşağı alt bantta devam ediyor diyebilirsiniz yatay olarak e, bu tür bir tabloya. E, dolayısıyla on dokuz doksan izlenir. Altına bir çözülme olursa o biraz daha tehlikeli olur. on altı seksen civarına kadar bir alan var hareket edebileceği. Sol taraftan şey alamayız yani <clears throat> doğrudan e, bir destek alamayız. Belki hani saatlikten falan bakarsanız on sekiz civarları ara bir destek olur. E, yukarıda önümüzdeki hafta itibariyle tabii ya da önümüzdeki zamanlar itibariyle yirmi beşin kırılımı bir e, önem taşır, bir anlamı olur Vertu'da. Dolayısıyla yirmi beş kırılmadan da bir yükseliş var demek e, çok kolay değil şey olarak, hani e, grafik olarak. Bu yirmi beşin kırılımı daha sonraki fiyat adımında yirmi altı altmışa, e, ondan sonraki fiyat adımında da kırılırsa eğer yirmi dokuz otuza kadar da bir harekete sebep olabilir. O yüzden e, yirmi beş civarını ciddiyetle takip etmek lazım. Alıcılar e, biraz elini ayağını çekti, onu da söyleyeyim. Hani bir, şurada biraz birkaç gün arka arkaya alıcı gelmişti. E, şu durumda biraz daha böyle hacimleri görüyorsunuz. Hacim barlarını. Çok ciddi bir alıcı yok yani, devamlı istikrarlı ama öyle şakır şukur satan da yok. Yani Verusa Türk zaten daha önceki Mayıs ve Haziran hareketinde de aslında çok büyük hacimlerle düşmedi. Alıcı eksikliği bunu buraya getirdi biraz. Yani <clears throat> yoksa arkadaşlar dört yüz bin lot satılıyor. Çok bir şey değil dört yüz bin lot. E, olmayınca karşılayan haliyle e, şöyle bir band yaptı. Düşüş bandı yapmıştı kendine. Şu anda ama hacmen iyi. Hani Mayıs, Haziran'a bakın. E, Temmuz ayı bakın, Temmuz Ağustos'a bakın. E, biraz daha net bir pazar oluşmuş durumda şu gördüğünüz bantta.
kırk sekiz R S I yani çok olumsuz da demem, olumlu da demem. Bir denge alanında duruyor R S I seviyesi. M A C D sat vermemiş ama yani pazartesi, salı günü özel, pazartesi tatilde. Salı çarşamba günü biraz bir negatif hareket olursa onun, e, orada bir sat kesişimi olabilir M A C D'de. Hatta olur büyük ihtimal. Salı ve çarşamba günü negatif bir hareket olursa. Tabi burada e, majör destek on dokuz doksan civarları ol-, olduğuna göre orası kırılmadıktan sonra M A C D'nin sat vermesi çok da bir anlam ihtiva etmez. E, onu da böyle düşünebilirsiniz. Bunların dışında özel bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.